Hazar Bey, bir şey mi oldu? Ha bu yüzünün hali.
Gideceğiz buradan. Hemen toparlan.
Sahi, nereye gideceğiz?
Kararımı verdim. Gidiyoruz. Sen, ben, Gül. Her şeyi ayarladım.
Reyyan, Reyyan ne olacak?
Ben gidip alacağım kızımızı o aslan beylerden.
Konağa gideceksin. Yok olmaz. Tek başına gidemezsin. Ya vururlarsa seni?
Korkma. Kimseye bir şey olmayacak. Sen topla eşyaları, ben gidip alacağım kızımızı. Üzülme artık.
Hemen.
Miran Aslan Bey! Miran! Çık ulan karşıma!
İndir o silahı beyim.
Kızımı vereceksin bana! Kızım olmadan buradan gitmeyeceğim! Miran! Derdim kimseye ilişmek değildir. Sadece kızımı istiyorum.
Kızın burada değil Hazar Bey. Boşuna bağırma.
Bana yalan söyleme Sultan Hanım. Ya kızımı verirsiniz ya da...
İşte ev. Buyur ara. Her yere bak. Kızın burada mı değil mi kendi gözlerinle gör.
Burada değilse nerededir? Nereye sakladınız kızımı?
Reyyan'ın nerede olduğunu bir Allah bilir. Bir de Miran. Kim bilir nereye götürdü kızını.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.